Arkadaşlar merhaba. İlk Türk Devletleri soru çözmeye devam ediyoruz. İlk sorumuz: İslamiyet öncesi Türk tarihini araştırmak oldukça zordur. Bu durum yukarıdaki seçeneklerden hangisinin sonucudur? 1. Yazıyı geç kullanmaları, 2. Sürekli göç etmeleri, 3. Geniş bir coğrafyaya yayılmaları. Yine birkaç saniye bekliyorum arkadaşlar. Siz şıklara bakın, ondan sonra beraber cevaplayalım. Arkadaşlar cevabımız 1, 2, 3 yani E şıkkıdır. Türk tarihinin araştırılmasının zor olma sebepleri yazıyı geç kullanmaları, göçebe bir toplum olmaları ve geniş bir coğrafyaya yayılmalarından kaynaklanır. Cevabımız E şıkkı 1, 2 ve 3. İkinci sorumuz, aşağıdaki Türk devletlerinden, topluluklarından hangisi Avrupa'ya göç etmemiştir? Cevabımız E şıkkı Köktürklerdir arkadaşlar. Avarlar, Hunlar, Peçenekler ve Kumanlar Avrupa'ya göç eden devletlerden, topluluklardandır. Köktürkler Avrupa'ya göç etmemişlerdir. Sine Uşi yazıtları aşağıdaki Türk devletlerinden hangisine aittir? Cevabımız A şıkkı Sine Uşi yazıtları Uygurlara aittir arkadaşlar. Hristiyanlığı kabul eden ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Hristiyanlığı kabul eden ilk Türk devleti Avarlardır. Cevabımız B şıkkı. Hristiyanlığın Katoliklik mezhebini benimsemişlerdir. Düşman tarafından yenilen Türklerin demirden bir dağı eriterek tekrar dünyaya yayılmasını anlatan Köktürklere ait destan aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız C şıkkı Ergenekon'dur arkadaşlar. Aşağıda Kırgızlar ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk devletidir. Doğru arkadaşlar. B. Dünyanın en uzun destanı olan Manas Destanı Kırgızlara aittir. Doğru seçenek. Ötüken'i merkez yapan son Türk devletidir. Doğrudur arkadaşlar. Dünya tarihinde ilk defa milletler arası yarışma düzenlemişlerdir. Bu seçenek de doğru. E şıkkına bakalım. Kök Türklere isyan ederek bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Arkadaşlar Kırgızlar Kök Türklere değil Uygurlara isyan ederek bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Dolayısıyla yanlış olan bilgimiz E şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerinde törenin dört temel unsurundan biri değildir? Arkadaşlar Türk devletlerinde törenin dört temel unsuru könelik, uzluk, kişilik ve tüzlüktür. Bunlar arasında D seçeneği birlik yoktur. Yanlış olan seçeneğimiz D şıkkı birlik. Tarihte ilk Türkoloji Enstitüsü'nü kuran devlet aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ilk Türkoloji Enstitüsü'nü kuran devlet B şıkkı Macarlardır. Yukarıdaki Türk devletlerinden hangileri Araplarla mücadele etmiştir? 1 Sabirler, 2 Türgişler, 3 Köktürkler, 4 Hazarlar. Arkadaşlar Araplarla mücadele eden Türk devletleri Türgişler ve Hazarlardır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı 2 ve 4. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde kullanılan hükümdarlık unvanlarından biri değildir? Kaan, Hakan, Yabgu, Tanyu unvanları ilk Türk devletlerinde kullanılan hükümdarlık unvanlarındandır. Yalnız arkadaşlar Sultan unvanı Türk İslam devletlerinde kullanılmıştır. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz E şıkkı Sultan. Aşağıdaki ilk Türk devletlerinden hangisi yazılı eser bırakmamıştır? Cevabımız A şıkkı Hunlardır. Biliyorsunuz Hunlar yazıyı kullanmadılar arkadaşlar. Diğer Türk devletlerine ait yazılı eserler vardır. Mesela İskitlerin ne var? İşte Alper Tunga Destanı, şu destanı. Uygurlara ait Karabalsagun yazıtları var örnek olarak. Köktürkler Orhun yazıtları. Kırgızlar arkadaşlar Yenisey yazıtları var. Manas destanı var. Dediğim gibi Hunlar döneminde yazı kullanılmadığı için bu dönemde yazılı eser bırakılmamıştır. Cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdaki sanat dallarından hangisinin ilk Türk devletlerinde görülmesi beklenmez?
Arkadaşlar minyatür, dokumacılık, heykel, resim ilk Türk devletlerinde görülen sanatlardı. Yalnız hat neydi? Hat arkadaşlar güzel yazı yazma sanatı. Bu Türk İslam devletlerinde görülen bir sanat dalıdır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Museviliği kabul eden ilk Türk devleti Hazarlar, doğru. İlk teşkilatlı Türk devleti Büyük Hun Devleti, bu da doğru arkadaşlar. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlar, doğru. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti Uygurlar, doğru. Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti Avarlar demiş. Bu arkadaşlar yanlış olan seçeneğimiz. Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti neydi? Avrupa Hun Devleti'ydi. Yanlış olan seçeneğimiz E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi din değiştiren ilk Türk devletidir? Arkadaşlar öncüllerdeki şıkların hepsi tüm devletler din değiştirmiştir. Ancak en önce din değiştiren devlet Uygurlardır. Uygurlar biliyorsunuz Mani dinine inanıyorlardı. Hazarlar Museviliği, Avarlar Hristiyanlığı, Bulgarlarda arkadaşlar Tuna Bulgarları Hristiyanlığı, İtil Bulgarları İslamiyet'i, Macarlar da yine Hristiyanlığı tercih etmişlerdi. İlk din değiştiren devlet B şıkkı Uygurlardır. Mani dinini seçmişlerdi arkadaşlar. Dünyanın ilk kadın hükümdarı olarak kabul edilen Tomris Hatun hangi Türk topluluğunu yönetmiştir? Cevabımız C şıkkı, diğer adıyla İskitlerdir. Sakalar diğer adıyla İskitlerdir arkadaşlar. Tomris Hatun'un yönettiği Türk topluluğu İskitler, diğer adıyla Sakalar. Oğuz Kağan Destanı'nda adı geçen hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Oğuz Kağan Destanı'nda adı geçen hükümdar Metehan'dır. Cevabımız D şıkkı. Köktürk yazıtları yukarıdaki dillerden hangileri ile yazılmıştır? Çin, Kiril, Sol, Türk. Köktürk yazıtları arkadaşlar Çin ve Türk dilleriyle yazılmıştır. Dolayısıyla doğru olan cevabımız D şıkkı 1 ve 4. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa Hun Devleti hükümdarlarından biri değildir? Atilla, Teoman, Ulduz, Ruha, Balamir.
Arkadaşlar Atilla, Uldız, Rua ve Balamir Avrupa Hun Devleti hükümdarlarındandır. B şıkkında Teoman ise biliyorsunuz Avrupa Hun Devleti kurucusu ve ilk hükümdarı. Bizans'a elçi gönderen ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Bizans'a elçi gönderen ilk Türk devleti Köktürklerdir. Son sorumuz. İkinci Köktürk Devleti'ni kuran, dağınık haldeki Türk boylarının, Türk topluluklarını birleştiren ve kendisine derleyen, toparlayan anlamına gelen İlteriş ünvanlı Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cevabımız C şıkkı Kutluk Kağan. Kutluk Kağan ikinci Köktürk Devleti'ni kurmuş, dağınık haldeki Türk topluluklarını birleştirmiş. Bu yüzden de kendisine derleyen, toparlayan anlamına gelen İlteriş unvanı verilmiştir. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.